Aşkın içinden geçtiysen büyümüşsündür, büyümüşsündür. Rüzgar yönünü değiştirdiysem esmemişsindir, ılıksındır sen. Bu neyin bedeli böyle? Maalesef yanmadan, yanmadan sönmüyor insan. Bu neyin bedeli böyle? Maalesef yanmadan, yanmadan sönmüyor insan. Keşfe dalıp kendini seyrettiysen hatalarınla yüzleşmişsindir. Mutlu olmayı hak ettiysen sabretmişsindir, sabretmişsindir. Bu neyin bedeli böyle? Maalesef yanmadan, yanmadan sönmüyor insan. Bu neyin bedeli böyle? Maalesef yanmadan, yanmadan sönmüyor insan.